Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere fuardan, TÜYAP'tan sesleniyoruz. Nova Mobilya'ya konuk olduk. Firma sahibimiz Sayın Selen Timur ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Selin Hanım.
Merhabalar Ayşe Hanım.
Ee, Selen Hanım, burada bulunmaktan çok mutluyuz. Gerçekten artık e, TÜYAP deyince sadece Türkiye'm değil, dünya konuklarını ağırlamanın farklı coşkusu geliyor aklımıza. Burada tabii ki Nova Grup olarak, Nova Mobilya olarak belirli amaçlarla katıldığınız fuara. Fuar nasıl gidiyor diyelim öncelikle.
Çok teşekkürler. Ee, öncelikle sizlerin bu hizmetinden çok memnunuz.
Teşekkür ederim.
Çünkü e, Türk e, firmalarının ve bizim gibi Türkiye'de yerli sermayenin tanıtılması konusunda çok önemli bir hizmet olduğunu düşünüyorum. E, biz Nova Mobilya aslında biz bir şirketler grubuyuz. E, Global Mobilya e, çok bilinir. yirmi beş yıldır e, iç mekan folyolarında e, Türkiye'nin bir numaralı firmasıdır.
Değil mi lider firması?
Lider firması. Fakat e, biz e, bundan beş sene önce yerli üretim kararı aldık. E, ve serbest bölgede Tuzla'da e, çok görseniz çok beğenirsiniz. Çok modern ve e, çok profesyonel yönetilen bir fabrikamız var. E, ve iç mekan dış mekan folyoları konusunda Türkiye'nin e, ilk ve tek e, firmasıyız. E,
Valla bu haklı bir gurur. Burayı bu kadar kolay kapayamayacağım. Gerçekten Türkiye adına e, teşekkür ediyorum. Hem Türkiye adına sağladığınız tabii ki çalışanlarımız adına istihdamdan dolayı ve gerekse bizleri yurt dışına mahkum etmediğinizden dolayı sonsuz teşekkürler olsun.
kesinlikle.
Kaç kişi e, bir ekip, yani Türkiye adına ne kadar bir istihdam sağlanıyor?
Evet. E, toplam şirketler grubu yaklaşık yüz yirmi kişi şu anda.
yüz yirmi kişi, oldukça ciddi bir rakam.
E, evet.
Türkiye şartlarında çarpı üç anlamında üç e, ortalama çarparsak yani dört yüz kişiye yakın kişinin ekmek yediği bir tekne konumunda.
Tabii. Evet.
Tekrar tekrar sonsuz teşekkürler olsun.
Evet. Biz çok teşekkür ederiz. E, şu anda bu senenin e, birinci e, önceliklerinden bir tanesi, ki Global Mobilya bizim iç mekan e, ürünlerimizi, mutfak banyo ürünlerimizi satıyor. Daha çok iç mekan kullanımı, fakat banyo dolapları, aynen yüzey kaplamaları ve hani tabii çok kullanımlı şeyler ve sonsuz sınır, sonsuz renk, sonsuz desen gördüğünüz ya bunu
Değil mi? Mutfak dolapları, banyo dolaplarının yüzeyleri. Yani kesinlikle burada beğenemedik yani röportajı dedik hangisini, ama o kadar güzel ki
aynen. Üç tane böyle kocaman kataloğumuz var. Evet, yani e, yerli sermaye olmanın faydasıyla, e, farkıyla açıkçası müşterilerimiz geldiğinde onlara e, hayır demiyoruz. Çünkü o kadar çok seçenek sunabiliyoruz ki ve o kadar da esnek hizmet verebiliyoruz ki
tüm hayaller gerçek olabiliyor yani.
gerçek oluyor açıkçası. Şimdi e, Nova firması da e, gene aynı şirketler grubunda fakat dış mekan e, konusunda uzmanlaşmış bir firma. E, e, dış mekan deyince şimdi folyonun tabii dış mekan dayanımından bahsediyoruz.
Orada neler gelmeli aklımıza dış mekan?
E, U V'ye dayanımlı olacak, işte ısıya dayanımlı olacak, sıcak soğuk farkına dayanımlı olacak, rutubete dayanımlı olacak. Bu e, aynen pimapen biliyorsunuz, onun gibi e, ürünlerde oradaki kaplamalar, onlar ahşap görünümlüdür.
Pencerelerimizin değil mi? Pimapenleri. Hı hı. Bir de artık değil mi?
Onlar işte bu folyolarla yapılır.
Bir de artık onları da artık yani aslında sevinelim mi üzülelim mi bilmiyoruz. Yine sonsuz desenler bizlerle buluşmuş durumda.
Kesinlikle.
Ağaç desenlisi var. Ağacın e, kahverenginin bile on tane tonu var galiba burada.
Düz renkleri var. Çok değil.
İşte siyahın, kahvenin, beyazın, kemiğin yani e, çok mu şanslı, çok mu artık çevir çevir beğen.
Yani iç mekanda çok fazla seçenek ama bizim e, pazarımız bu iki rengi çok beğenir. E, altın meşeyle maun çok gider e, pazarda.
Hı.
Dünyada da aslında çok çok fazla renk seçeneği ve desen ihtiyacı talebi olan bir pazar değil dış mekan. Çünkü e, daha spesifik gidiyor. Fakat burada önemli olan o malzemenin tabii kalitesi ve teknolojisi.
Kesinlikle.
E, ve tabii hani çok da kolay yapılabilen bir şey değil. Onun için çok gurur duyuyoruz.
O zaman biz de onu soralım.
Evet.
Bizler efendim e, yani çünkü dediğiniz gibi biraz evvel o kadar çok yani e, seçenek var ki firma anlamında, renk anlamında olmasa bile bizler nasıl ayırt etmeliyiz? Yani neden Nova dersem cevabınız ne olur?
Neden Nova? Şimdi birincisi tabii Türk'ün Türkiye destek olması gerekirden yola çıkmamız lazım. Ee, yani Türk eğer bir yere yardımcı olacak, para kazanacak, bir yerle ticaret edecekse normalde Türk'ün Türk'ü tercih etmesi benim gönlümden geçen aslandır.
Kesinlikle katılıyorum. Bir de artılarınız o kadar fazla ki şimdi e, burada tabii üretici bir firmayız.
Tabii çok hızlı hizmet veriyoruz.
Çok en son teknolojinin bizlerle buluşması var. En son teknolojik aletlerle bizlere bir hizmet var. Zamanında hizmet var. Uygun fiyata hizmet var.
Zamanında var. Uzun, aynen.
E, tabii ki bütün bunlar e, bizlerin sizleri tercih etmenizde en başlıca e, etkenler olarak bizlere geri dönüyor.
Kesinlikle.
Yurt dışından gelenlerin beklenmesi var. Her ne kadar depolama sistemiyle de çalışsa firmalar yine de e, bunlar bir zaman diliminde bizlerle buluşuyor.
Tabii.
Ya da ne bileyim karşımıza tam bir muhatap bulamıyoruz. Burada yani sıkıştığımız anda bile gelerek sizin fabrikanıza bile gelerek bunu görme şansımız var.
Kesinlikle.
Yenisini ebadıyla birlikte talep etme şansımız var.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani bizim hayallerimizi gerçeğe dönüştürmenin adresi Nova demek aslında en doğru cümle olacak gibi geliyor bana.
Evet. Nova ve Global. Kesinlikle.
Değil mi?
Kesinlikle.
Global dediğiniz gibi iç mekanda, Nova olarak da dış cephede bizlerlesiniz.
İç mekanda, dış mekanda. Aynen.
İnşallah bu keyifli çalışmalar uzun yıllar gülen yüzünüzle birlikte bizlerle olur.
Çok.
Peki efendim iç piyasa deyince tabii ki İstanbul firmasınız ama Türkiye olarak da bütün Türkiye'me yararlandırıyorsunuz bu e, ürün yelpazelerini.
Kesinlikle evet.
Yurt dışına yönelik çalışmalar da var mı bununla ilgili olarak?
Var. Yurt dışında tabii şu anda otuzdan fazla ülkeye satışımız var. Ee, e, mesela İngiltere pazarı e, bizim ürünlerimizi çok beğenerek kullanan ve gittikçe büyüyen bir pazar.
Neler, bir iki örnekleyelim. Hı hı.
Aynı şekilde Rusya pazarı E, öyle bir pazar.
Hı
E, Türkiye Cumhuriyetler, Kuzey e, Afrika ülkeleri, e, Avrupa'da birkaç tane ülkemiz var. Mesela Polonya şu anda gelişiyor. Almanya'da test çalışmaları devam ediyor.
Artık saymaya dakikalar yetmez buradan.
Evet ama evet buyurun.
Ee, <clears throat> bütün hemen hemen e, ülkelerde, önemli ülkelerde bizlerin adını duyuruyorsunuz. Bir anlamda Nova olarak, global markası olarak e, Türkiye'mi de elçiliğini üstleniyorsunuz.
Evet, Glofoil markasıyla, evet.
Gene Türkiye adına sonsuz bir kez daha teşekkürler olsun.
Çok teşekkürler Ayşe Hanım, sağ olun.
Ee, burada e, bir şey ben ön plana çıkarmak istiyorum. Burada tercih edilen bir marka olarak bizlerlesiniz. Türkiye'de bir ilke imza atmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Burada yılların tecrübesinin bizde global markasıyla buluşması var aslında. Böyle yeni bebek bir firma, yeni bir tesis ama yılların emeği var burada.
Yılların tecrübesi var tabii.
Gerçekten e, bunu vurgulamak isterim öncelikle.
Evet.
Sonra buradan emekçilerimize, çalışan sevgili kardeşlerimize de nezdinizde teşekkür etmek isterim.
Sağ olun.
Emeklerine, yüreklerine sağlık olsun ki Türkiye adına bizlere bu yelpazeyi sunmakta e, fayda sağladıkları için.
Sağ olun. Evet, çok gurur duyuyoruz.
Bu doğrultuda tabii ben e, hedeflerin de büyük olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Hedefler neler diyorum o zaman?
Ee, bir kere tabii kapasitemizi her gün arttırıyoruz. Şu anda e, yaklaşık yıllık beş milyon metre gibi çok ciddi bir kapasitede üretim yapabiliyoruz.
Ciddi bir rakam. Hı hı.
E, on beş bin metrekarelik kapalı alana sahibiz. Serbest bölgede faaliyet gösteriyoruz. Ee, önümüzdeki sene içinde, şimdi dediğim gibi birinci öncelik tabii dış mekan çok enteresan bir pazar. E, o pazardaki büyümeyle beraber e, globalin e, şu andaki e, ihracat oranını e, zaten o hızla gidiyoruz. E, en az ikiye katlaması gibi bir hedefimiz var. E, ve yurt dışında da birkaç tane ülkede de gene kendi ofislerimizi yavaş yavaş e, kurmayı düşünüyoruz.
Açacağız.
Ukrayna'da zaten kendi e, firmamız var. E, Çin'de kendi firmamız var. E, hem distribütörlerle çalışıyoruz hem de kendi global ismini e, kendi ofislerimizde genişleteceğiz.
Süpersiniz. Türkiye bir anlamda yurt dışına global markasıyla taşınıyor galiba.
Bu, bu sektörde taşınıyor, evet, kesinlikle.
İnşallah tüm ülkelerde birer şubeler olur ve bizler de sizlerle gurur duyarız uzun yıllar boyunca.
Çok teşekkürler.
Peki efendim, burada tabii ki üretim çok önemli, kaliteli üretim çok çok önemli, satış çok çok önemli.
Çok çok önemli.
Ama hepsinden de önemlisi sattığınız yelpazenin ne kadar arkasında durduğunuz. O zaman soralım.
Tabii.
Gerek global olarak gerekse Nova olarak satılan ürün yelpazelerinin ne kadar arkasındayız?
Ee, bizi bugünlere getiren herhalde zaten bu diye düşünüyorum. Çünkü e, daha yeni de bir anket yaptık bazı müşterilerimizle. Bizim müşteri servisimiz o kadar yüksek çıkıyor ki anketlerde. E, hem ürünün kalitesini tercih etmelerinden ama aynı zamanda bizim onlara gösterdiğimiz duyarlılığı Çok takdir ediyorlar.
Çok önemli.
Şimdi bunlar tabii e, e, biz Türkler biraz şeyizdir, yani duygusalızdır hakikaten. Yani e, aynı fiyatı getiren, aynı malı getiren birisi iki tane firma olsa karşımızda kime kanımız kaynarsa biraz ona doğru gideriz.
Onu alırız.
Şimdi biz de aynı şekilde bizim bütün ekibimiz e, canla başla müşteriyi memnun edebilmek için servis veren bir firmadır.
Kesinlikle.
E, yeri gelir İrfan Bey'i gece on ikide arayıp e, acil deyip depoyu açtırtıp mal sevk ettirmişlikleri vardır. Yani hani bu hizmeti veririz.
Hizmette sınır yoktur diyoruz.
O anlayışla çalışmıyoruz yani hakikaten e, bir şey istendiği zaman o yerine getirilir.
Ben şuradan bunu anlıyorum ki bunca yıl kolay kazanılmadı diyoruz.
Yani evet,
Müşteri memnuniyeti burada en ön planda.
kesinlikle.
Nova var olduğu sürece bu hep böyle devam edeceği anlıyorum.
Evet.
İnşallah biz de aynı kaliteyle, aynı müşteri memnuniyetiyle ama hep bu gülen yüzle, hatta diyelim ki nesiller boyu bizlerle olmanızı diliyor, saygılar sunuyoruz efendim.
Sağ olun. Keşke, inşallah. İnşallah Ayşe Hanım. Çok teşekkürler. Sağ olun. Çok mersi.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, TÜYAP'tan, fuardan, Nova'dan, global markasından sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.